Arkadaşlar bugün İnciraltı'nda deniz kenarına pikniğine geldik.
Sarma yapalım. Sarı kaynatalım.
Gerçekten çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane fotoğraf aldım.
İşte oradan bir şey yapacağız.
Gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir piknik yeri, piknik yapıyoruz şu an.
Kaçtı
Şu an şöyle bir tane Özdilek mağazası gibi bir şey var şurada. Gerçekten çok güzel. Hatta burada iki tane video yayınlamak istiyorum. Ama şarjım yedi. Hemen bir tane yayınlayacağım. Eve gidince de bir tane yayınlarım. Şuraya bakın. Parlağını görüyor musunuz bilmiyorum. Güneşin altında duruyor kırmızı bir kare. O da uçuyormuş gibi gözüküyor ama aslında altında direk var. Siz görmüyorsunuz kameradan dolayı. Gerçekten çok güzel esiyor şu an. Şuradaki havaya bakın. Gerçekten görüşürüz. Bay bay.